Sene bin dokuz yüz seksen sekiz, dönemin NATO Genel Sekreteri Lord Carrington diyor ki Soğuk Savaş bitti. NATO'nun bundan sonra stratejik misyonu İslam'la savaşmaktır. Tabii şunu söyleyelim. Münafıklıkları nedeniyle doğrudan İslam kelimesini kullanmıyor. Kelime oyunu yapıyorlar orada. İslam terörizmiyle, İslami terörizmle savaşmaktır diyor. Ama gerçekte kastettiği İslam. Murat Akan'ın güzel bir kitabı vardır. Bunu enine boyuna konu alan tavsiye ederim. NATO'nun İslam'la Savaşı isminde. Evet, mesela bin dokuz yüz doksan altı Kardak krizi yaşanıyor. Daha sonra Hillary Clinton itiraf ediyor. O sırada kocası Amerikan başkanı. Türk ve Yunan gemilerindeki diyor roketleri kitlemiştik elektronik karıştırma sayesinde. Yani Türk gemileri mesela Yunanlılara ateş açmak isteselerdi roketleriyle elektronik karışmayla bölgede bulunan casus gemilerimiz onları kitlemişti. Roketler ateş almayacak ya da ateş aldıktan sonra alakasız bambaşka bir yere gidip denize düşecekti falan. Stinger füzeleri verilmiştir bize NATO yardımı kapsamında. Alçak irtifa hava savunma silahı bunlar. Her sene bulundukları depolarda Amerikalı askeri eksperler, subaylar tarafından gelir, stok sayımı yapılır. Yani Türkler bizden habersiz ve izinsiz acaba bunlardan kullanmış mıdır, başka bir yerlere vermiş midir falan diye. E al sana işte milli bağımsızlık. Mesela NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, hala hazırdaki Genel Sekreterin açıklamasını alıyorum. Müslümanlar için savaşamayız dedi. Afganistan Harekatı ile ilgili bir açıklamasında. Evet dedikten sonra arkadaşlar burada noktalayalım. Şunu ezberimden ilave edeyim. bin dokuz yüz ellili yıllar en sıcak, en tehlikeli dönem. Hollanda'nın üst düzey siyasi yetkilisinin açıklaması. Diyor ki Sovyet Rusya ile bir harbe tutuştuğunuz takdirde bizden yardım beklemeyin. Sadece diyor savaş bittikten, ateşkes ilan edildikten sonra hastane göndeririz. Bu söz siyasi üst düzey yetkili tarafından söylenildiği sırada Hollanda Türkiye'nin NATO müttefikidir. Aynı yıllarda bir savaş durumunda Sovyet donanmasının Boğazlardan Akdeniz'e açılmasına engel olmak için Amerikalı senatörlerden bir tanesi ciddi ciddi İstanbul Boğazı'na nükleer bomba atılmasını tavsiye etmişti, teklif etmişti. Ha şimdi derseniz ki bu bunun kişisel fikriydi. Sonuçta yani askeri planlamacı değil, karara dönüşmemiş, herhangi bir bağlayıcılığı yok, doğru. Ama adam senatör.
Yani Amerikan siyasi elitinin en üst tabakasına mensup ve sözüm ona bizim en büyük müttefikimiz, NATO'nun ağababası. Bunun senatörünün böyle bir şey teklif etmiş olması bile tek başına son derece anlamlıdır. Düşünebiliyor musunuz? İstanbul'a düşman değil, biz nükleer bomba atalım İstanbul Boğazı'na. Boğaz'ın iki tarafı kapansın, Boğaz özelliğini kaybetsin, kara olsun. E Sovyet donanması da Akdeniz'e inemesin. Güzel. O arada İstanbul. Yani şimdi bu müttefikse Türkiye'nin ayrıca bir de düşmana ihtiyacı var mıydı aynı tarihte? Diye siz değerlendirin arkadaşlar. Bendeki cevap net.